Arkadaşlar merhaba, Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Thor efsanesinin Thor H R yedi yüz modeli. Cihazımız altın, gümüş, bronz, boşluk, su, gold nugget, altın parçacıkları, coins, para, diamond, elmas. Cihazımız dokuz voltluk pille çalışır. Sürekli aramada sekiz on saat gidiyor. Ayrıyeten dört antenli, beş yüz metre mesafe tarama yapıyor. Su, sondaj, boşluk çalışmasında kırk metre, define amaçlı da maksimum yirmi metre derinlik alma imkanınız mevcuttur. Bu ürün bakın full elektronik, hani boş boru değildir. Yani içine şey yaptığınız zaman devreleri dokuz voltluk pille çalışıyor. Sürekli aramada sekiz on saat gidiyor. Cihazın Türkçe kullanma kılavuzu, iki sene servis garantili. A'dan Z'ye burada hepsi yazıyor. Ayrıca sabah dokuz akşam sekiz telefonlarımız açık. sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört, sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört cep numaramız. Ayrıca WhatsApp numaramız. Değişmeyen adresimiz kırk dört senelik adres Hedef Dedektör, yani Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç, Karaköy, İstanbul. Bu ürünü kredi kartına taksitli, artı N on bir mağazamızdan peşin fiyatına taksitli ve mail order'lı yapıyoruz. Vade farksız dörde bölme imkanım var. Ben taksitle falan uğraşmak istemiyorum derseniz de e, P T T kargo ile gönderiyoruz. Postacı getiriyor, kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bu videoyu seyrederken videonun sağında solunda bu cihazın ismi yazar. Ayrıyetten de telefon numaralarımız yazar. Yani bizi aradığınız zaman Thor H R yedi yüz modeli diye yani hitap ederseniz biz size daha yani detaylı bir şekilde bilgi veririz. Artı videonun altında açıklamalarımız da mevcuttur. Şimdi arazide kısa bir test çalışması yapacağız. Buyurun. Altınımız burada. Gümüşümüz de burada. Bakın arkadaşlar yine anlatayım. Thor H R yedi yüz modeli. Şu an Türkiye piyasasında ikinci eli olmayan bir üründür. Full elektronik ve mineral kalibrasyonludur. sekiz tane programı var. Altın, gümüş, bronz, baş, e, boşluk, su, nugget, altın parçacıkları, para ve diamond. Bu ürünü hedef dedektör nokta com sitemizden kredi kartına taksitli artı N on bir mağazamızdan taksitli, e, alma imkanınız. Ben onlarla uğraşmak istemiyorum derseniz de P T T kargo ile gönderiyoruz. Postacı getiriyor. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Ayrıyeten de mail order'lı yapıyoruz bizi aradığınız zaman. Vade farksız dörde bölme imkanı mevcuttur. Şimdi bir kısa bir test çalışmasını yapalım. Altın konumunu aldık. dokuz voltluk pille çalışıyor. Türkiye'nin her yerine A'dan, yani Türkiye'nin her yerine Edirne'den Hakkari'ye cihazın satışını yapmaktayız ve herkes memnun. Şu an Türkiye piyasasında ikinci eli olmayan bir ürün. Kısa bir arazi test çalışması. Altınımız buradaydı, gümüşümüz de oradaydı. Altın konumunu aldık. Bakın ne yere bakacak ne yukarı. Şu şekilde tuttuğunuz zaman altın neredeyse onun yönünü verir.
Herkesin yapabileceği bir, kullanabileceği bir cihazdır. Sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. Şimdi gümüş konumunu alalım. Gümüşe getirdik. Cihazı tuttuk. Cihaz taramasını yapıyor. Direkt gümüş yönümünde yönünü verdi. Gümüşün üzerine geldiğimiz zaman da sağdan sola, soldan sağa yine aynı şekilde tepkisi mükemmel. Yani bu altında gümüşte nasıl tepki veriyorsa arkadaşlar bu ürün normal diğer boşluk, e, boşlukta, bronzda, suda, altın parçalık, para ve elmasta da aynı şekilde stabil çalışma özelliğine sahiptir. Derinlik tespitini de anlatmışımdır daha önce, yine anlatayım. Antenler kapalıyken derinlik iki metre. Gömünün üzerine geldi, cihaz şu şekilde yavaş dönerse sağ anteni bir boğum ileri alıyorsunuz. Derinlik oluyor dört metre. dört metrede şayet hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü dört metrede. Dönmüyorsa en son boğum on metre. İkinci antende define amaçlı yirmi metreye kadar derinlik alabilirsiniz. Diğer antenlerde de otuz kırk yani boşluk ve su bulma özelliği şeyini. Bir de pinpointerimiz mevcuttur. Bu üründe toprak altında kazdığınız metal beş santim on santim objenin büyüklüğüne göre metale karşı duyarlılığı vardır. dokuz voltluk pille çalışıyor. Bu ürünü de satın alabilirsiniz. Bakın bu ürünün yanında hediye söz konusu değildir. Satın alabilirsiniz. Yani hediye değildir. dokuz voltluk pille çalışıyor. Sürekli aramada sekiz on saat gidiyor. Hedef Dedektör bünyesinde bunu da alma imkanınız mevcuttur. Bir daha anlatıyorum. kırk dört senelik firma Hedef Dedektör. Yani Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç Karaköy İstanbul. Değişmeyen adresimiz. Telefon numaralarımız sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört, sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört. Taner benim adım. Sabah dokuz akşam sekiz telefonlarımız açık. Takılan bir şey olursa da alo deyin. Buradan da yardımcı olabilir oluruz. Ayrıca ürünü kredi kartında taksitle almak imkanınız varsa N on bir mağazamız, ayrıca de hedef dedektör nokta com resmi kurumsal sitemizden de alabilirsiniz. Mail order'lı yapıyoruz. Mail order'ları vade farksız, beni ararsanız vade farksız dörde bölme imkanım var. Ve P T T kargoyla standart postacı getiriyor. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Hedef Dedektör YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Yeri yurdan, yeri yurda olan alış, e, şahıslardan alışveriş yapmayı unutmayalım. Çünkü satana kadar abicim abicim sattıktan sonra her şey elinizde kalır. İyi günler dileriz.